Saat kaç oldu ama ya? Başlayacaksa başlasın bu sunum. Benim eve gitmem lazım.
Ha, ev.
Yaşar'cığım lütfen ama ya. Yine mi ev?
Bir şey demeyeceğim Taner Hocam, niye hemen susturuluyorum ben? Ev sıcaklıktır, sıcak yemek, sıcak yatak, sıcacık banyon var. Hani bunları anlatacaktım. Ben diyecektim ki ev samimiyettir, bir, efendim birlikteliktir diyecektim ama kesildi. Siz de eve gitmek istiyorsanız elinizi bağlayan yok. Buyurun gidin. <laughs> Değil mi?
E, sunum izleyeceğiz.
Yaşar, anne sana hamileyken çok Yeşilçam izlemiş olabilir mi? Böyle bitmeyen bir dramın var çünkü senin.
Sen benim anacığızımın hikayesini bilsen Yeşilçam'la nerede kalır? O çamlar bardak oldu. Şimdi sene elli bir Adana Pozantı'da annem dünyaya geliyor. İlkokuldan sonra okutmamışlar. Sonra evlilik çağı geldiğinde diyorlar ki evlen kızım. Baba diyor ben şimdi okuyacağım, nasıl evleneyim falan. Diyor ki babamla o zaman görücü usul. Nasılsınız? Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet. Sağ ol.
Ne demek biz de ulaşamıyoruz hanımefendi? E ben mağdurum şu an. E şu an çok mağdurum, evet. Kim? Ama bakın gelmedi diyorum. Ay, ay. Şansıma ya, şansıma, gerçekten şansıma. Şansıma.
E, Efsun gelmeyecek galiba. Gerçi haklı. Ne yapacak buraya gelip kızın yeni sevgilisi var. Baş başa zaman geçirmek istiyor olabilirler. Yani.
Yo. Geldi Efsun.
Hı. Ve Sarp.
Efsun dışarı gelsene.
Ne oldu Emir?
Dışarı gel, bir konuşacağız.
Şu anda mı?
Evet, şu anda hemen.
Emir ne oluyor? Emir yavaş! Emir canımı acıtıyorsun! Ne oluyor ya?
Bana bunu yapma, tamam mı? Bana bunu yapma. Bana bunu yapma.
Ne yapıyorum ben sana? Emir ne yaptım ben sana?
Bak, dayanamam. Dayanamam. Ben buna dayanamam.
Neye dayanamazsın?
Dayanamam.
Neye, neye, neye diye dayanamıyorsun? Söyle.
Seni, senin onunla görmeye dayanamam.
Emir!
Kim bu kadın ya? Ne oluyor be?
Kadın ruh hastası. Emir'e saplantılı aşık. Kliniğe saldırdı, arabasını ezdi, evini yaktı.
Filiz?
Filiz?
Senin burada ne işin var?
Kaçtım akıl hastanesinden. Nasıl? Çıktım işte. Senin için. Haftalardır sizi izliyorum. Gazetede nişan haberlerinizi gördüğümden beri. Gizli gizli bakışmalar, göz süzüşmeler, dokunmalar. İkiniz de midemi bulandırıyorsunuz.
Filiz, Filiz sen yanlış anladın.
Sen sus! Adi.
Bana bak. Kendine gel.
Emir!
Efsun. Filiz.
Oo. Bakıyorum da Emir Bey'in korumacı yanı da varmış. Sen beni beğen diye düzinelerce estetik operasyonu geçirdim ben. Bir kere bile dönüp yüzüme bakmadın. Bu kadın için mi? Onda olup da bende olmayan ne var?
Filiz. Hemen o silahı bırak. Konuşalım, tamam mı?
O kadın bana dost gibi davrandı. Ona ağladım, dert yandım, sarıldım. Ya siz ne leş, ne aşağılık insanlarsınız. Haftalardır klinikte yatıyorum ben. Bana deli muamelesi yapıyorlar. Sen delirttin, sen!
Emir, Emir gitme. Hayır, hayır.
Sakin. Filiz. Bak sen kendinde değilsin. Bırak onu konuşalım.
Hmm.
Bırak o silahı. Hadi.
Hmm. Öyle mi? Öyle mi?
Emir.
Efsun.
Haftalardır bugünü planlıyorum ben. Beni mahvettin, sen de geber.
Filiz. Filiz yapma ne olur. Ne olur bak seni sevmeyen bir adam için değmez. İndir o silahı lütfen.
Belki de sen gebersen daha iyi. Rahatlarım en azından. O zaman bu kadında ne var da bu kadar kapılıp gitti bu adam diye saçımı başımı yolmam belki. Sen mezara, ben huzura. Ha?
Filiz. Bak bırak o silahı. Konuşalım. Ha? Eski günlerdeki gibi. Bak benim de hatalarım oldu. Tamam mı? Bir yemeğe çıkalım seninle. Yeniden deneyelim. Ha, belki olur. Ha? Belki kurtarırız ilişkimizi. Bak sana yalvarıyorum. Ha? Yalvarıyorum. Hadi.
Vay be. Koskoca Emir Demirhan bir kadın için yalvaracak, yalan söyleyecek hale geliyor ha? Bu kadar mı aşıksın? Benimle yeniden denemek istiyorsun ha?
Evet yeniden denemek istiyorum. Filiz.
Beni yeniden kandıramayacaksın.
Efsun. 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 Efsun! Efsun uyan! Yardım edin! Yardım edin! Efsun! Efsun! Kimse yok mu? Efsun! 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 Efsun uyan! Efsun uyan! Efsun yapma Efsun! Yardım edin! Efsun! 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 Yardım edin! Efsun! Efsun uyan! Efsun uyan! Efsun uyan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.